Allah Allah, nerede kaldı bunlar, kafayı yiyeceğim şimdi. He, Arda, neredesiniz siz? Sabahtan gelmeniz gerekiyordu. Hadi bir an önce köleliğe başlamanız lazım. Yeter be, kaç saattir sizi bekliyoruz.
Tamam tamam, patlama Kerem komiser. Geldik işte. Bütün aile toplandık geldik. Çocuklar ne yapalım yani, anca uyanabildiler.
Bugün bütün gün kölemiz olmaya hazır mısınız? <laughs> Yemin ederim çok eğleneceğim. Bu işte nereden çıktı anlamış değilim. Baba, ne yapacağız biz şimdi? Ne yapmamız gerekiyor?
Merak etmeyin, merak etmeyin. Hepinizin görevi hazır. Arda, sen kapının önündeki arabamı suyla birlikte burada güzel bir şekilde yıkayıp sileceksin. Diğer görevlerinizi ise diğerleri verecek.
Ali Efendi, sen de evin bütün pimapenlerini, camlarını bal dök yala yapıp sileceksin.
Elifçim, sen de bütün evi süpürüp sileceksin.
Peki ben ne yapacağım? Ben bir şey yapmayacaksam neden getirildim buraya? Dur dur, sana da iş var Efekan Efendi. Sen de bizim odamızı süpüreceksin. Çocuk odası tertemiz olacak. Sonra da seninle birlikte okula gideceğiz.
Peki öyleyse hepimizin görevi hazırsa hadi o zaman canım ailem başlayalım.
Evet, aferin Arda. Şimdi arabayı güzel güzel yıka bakalım. Bana bak, baştan sağma işi sevmem. Güzel güzel her yerini ıslatacaksın.
Anlaşılmıştır Kerem komiser. Yani yapıyorum gördüğün gibi. Sanki kötü mü yapıyorum? Tamam işte, suyun yettiği kadar bütün arabayı temizliyorum.
Oğlum bu işler böyledir. Sen hayatında hiç araba yıkamadın mı? Önce arabanın her yerini ıslatacaksın. Daha sonra arabayı kurumaya bırakırken temiz, ıslak bir bezle, hafif nemli bir bezle bütün arabayı tertemiz yapacaksın. Anladın mı Arda? Arabada bir tane pislik görürsem çok fena yaparım seni.
Tamam ya tamam, merak etme, yapıyorum işte. Arabanın her yerini parlatmaya çalışıyorum.
Aferin, tam istediğim gibi yapıyorsun. Aferin sana, aferin. Şimdi arabanın bu bölgelerinde biraz çamurlar, pislikler var. Buraları temizlemeyi sakın ama sakın unutma. Her yeri sileceksin. Böyle arabayı kullanırken camdan dışarı baktığımda sanki cam yokmuş gibi göreceğim. Anlaşıldı mı?
Tamam tamam, anlaşıldı. Zaten yıkama işi bitti. Şimdi silmeye geçeceğim.
He şöyle be, aferin. Güzel güzel sil bakalım. Ulan demek ki senin başında durmasam bütün işi baştan sağma yapacaksın.
Hayır Kerem komiser, neden baştan sağma yapayım? Köleysek de bir gururumuz var. Bütün işimizi severek yaparız yani. Peki arabayı tamamen temizledikten sonra ne yapacağım?
Arabanın işi tamamen bittikten sonra polis merkezine benim yanıma geleceksin. Sana yaptırmam gereken farklı farklı işler de var. Onların hepsini bugün halledeceğiz. Hadi elini çabuk tut. Araba bittiği gibi yanıma geliyorsun.
Tamam Kerem komiserim, sen git. Ben arabayı tamamen bal dök yala yapıp temizleyip daha sonrasında yanına geleceğim.
Evet Elif Efendi, oyalanma, bütün mutfağı süpüreceksin. Bir yerde bir tane pislik görmeyeceğim. Bitirdikten sonra da güzel güzel yemekler pişireceksin. Tamamdır efendim, siz hiç merak etmeyin. Önce bir temizlik bitsin, daha sonrasında hemen yemeğe geçeceğim. Tamam tamam, hadi oyalanma, hızlı hızlı bütün işleri bitirmeni istiyorum. Sen ne yaptın? Bana bak, o camları temizlemezsen seni gebertirim.
He, temizlemezsen de ne demek? Temizliyorum işte, görmüyor musun?
Sus, bana cevap verme. Sadece işini yap. Daha bir dünya cam var. Yani şurada 20 dakikadır bir tane camı silemedin.
Allah Allah, Aslı polis yemin ederim kafayı yemiş. Sanki ben günlük hayatımda bütün evlere gidip cam siliyorum, cam temizliyorum. Sabret biraz, akşama kadar bitireceğiz herhalde hepsini.
Siz ne biçim kölesiniz be? Her şeye bir cevabınız var. Neyse hadi elini çabuk tut. Oyalanma. Ah ah, ne hallere düştük. Biz bu hallere düşecek insanlar mıydık? Neyse sabredeceğiz biraz. Çocuklarıma nasıl bağırıyor, nasıl yükleniyor. Neyse birazcık sabretmekten başka şansımız yok. He, ne sallanıyorsun sen hala? Koskoca bir mutfağın temizliğini bitiremedin mi? Bitti sayılır efendim. Şimdi yemeğe geçeceğim. Ne yemek yapmamı istersiniz? Bol bol yapacaksın işte. Allah Allah, senin de sorduğun soru mu? 8-10 çeşit yemek falan olsun yani. Hadi hepsi güzel olacak. Bir tanesi tuzsuz olursa o yemeği senin başından aşağı dökerim. Anlaşıldı efendim, hiç merak etmeyin.
Oh be, Allah'tan o da küçükmüş de hızlı hızlı süpürürüm şimdi. He, ne yapıyorsun sen? Bana bak, yatakları da süpüreceksin. Hadi hadi hadi, sadece yerleri mi sandın? Yatakların üstü tertemiz olacak. Of be of, tamam yapıyorum işte, bağırıp durma. Hemen şu yatağı da temizleyeyim. Hızlı hızlı bitirmem lazım. İğrenç kokuyor ya, sizin odanız leş gibi kokuyor. Bana bak, bizimle doğru konuş. Şimdi seni ayağımın altına alır bütün evi temizletirim. Hadi bittiyse daha okula gideceğiz. Okulda bir dünya işimiz var. He, okulda bir dünya işimiz var derken tam olarak benimle okulda ne işin var? Oğlum sen kafayı mı yedin? Bugün günlerden çarşamba. Dün Baldi öğretmen ne dedi? Yarın bebek polis sana sözlü yapacağım dedi. O sözlüde bana yardım edeceksin. Senin matematiğin iyi, benimse çok kötü. İyi de Baldi öğretmen sana kopya verdiğimi duyarsa ne yapar oğlum, beni okuldan atar. Lütfen yapma bebek polis, yapma. He, sen okuldan atılmayacaksın diye ben sıfır mı alacağım? Yürü lan yürü, okula gidiyoruz. Eğer bana yardım etmezsen var ya, seni çok fena yaparım çocuk. Yemin ederim bu evi yıkar, baştan yaptırırım. Sana öyle bir kölelik yaptırırım ki aklın durur.
Of ya of, tamam yardım edeceğim.
Evet çocuklar, hepiniz yepyeni bir derse daha hoş geldiniz. Bugün çarşamba olduğuna göre sırada bebek polis var. Bugün sözlü sırası sende bebek polis, biliyorsun değil mi? Umarım çalışmışsındır.
Evet çalıştım Baldi öğretmenim. Geceden beri matematik çalışıyorum. İstediğiniz soruyu sorabilirsiniz. He çalışıyor aynen. Yalancı herif seni. Benden deli gibi kopya istiyor. Ya bu kölelik gerçekten iğrenç bir şey.
Arkadaşlar bu sınıfın birincisi ben olacağım. Bakın bir taneniz bile bebek polise kopya verirse karşısında beni bulur.
Evet bebek polis, hazır mısın? Sorun geliyor. İşte sana sorum 6 kere 8. Hadi cevap ver bakalım yavrum.
Eyvah, 6 kere 8 kaçtı ya kaçtı, unuttum. Arkadaşlar bilenler de yorumlara yazsın. Aynı zamanda Efekan, hadi lan söylesene cevabı, unuttum bilmiyorum.
Efekan söyleme kanka, bu seni niye tehdit ediyor?
Kanka söylemek zorundayım. Biz ailecek bunların ailesinin kölesi olduk. Şey bebek polis, 6 kere 8 48.
Hadi ya Baldi öğretmenim, 6 kere 8'in cevabı 5 dakika mı sürüyor?
Tamam tamam söylüyorum. Aferin lan Efekan, aferin. Güzel iş yaptın. Seni tebrik ederim, sağ ol. Bir daha odamı süpürttürmeyeceğim. Şey Baldi öğretmenim, 6 kere 8 48 eder.
Aferin çocuğum, aferin. Demek ki çalıştığın yerden sordum. Böylelikle bizden 100 puan kazanmış oldun. Bravo çocuğum.
Oh be doğruymuş. Ulan Efekan, eğer yanlış olsaydı var ya okul çıkışı ağzını burnunu kırardım senin. Allah Allah, hem adama doğru cevap verdirttirdik hem de ağzını burnunu kırarım diyor. Of kanka of, sen sen ol Alperen, kimsenin kölesi olma. Bu iş çok zor.
He, sonunda gelebildin Arda Efendi. Neredesin? Bir araba yıkamak bu kadar mı uzun sürüyor?
Kerem komiser anca bitti ama arabanız gerçekten var ya pırıl pırıl parladı. Şey sıradaki görevim yoksa gidip dinlenebilir miyim? Çok yoruldum da.
Şimdi sana bir görev daha vereceğim kölecim. Eğer bunu da halledersen gerçekten de gidip dinlenmene izin verebilirim. Şu anda bankanın orada kendini bilmez 3-5 tane densiz bankayı soymaya çalışıyor. Tabii bunu başaramayacaklar. Çünkü ben varım. Yani ben olmasam sen varsın. Senin şimdiki görevin gidip onları öldürmek.
Ne diyorsun sen Kerem komiser? Ben insan falan öldüremem.
Oğlum eğer ben gidersem hepsini ben öldüreceğim. Sen benim kölem olduğun için şimdi ben de koltuğumda biraz rahatım biliyor musun? Kalkmak istemiyorum. O yüzden sen gideceksin. Hepsini öldürüp geleceksin. Onlar suçlu olduğu için sen hiçbir ceza almayacaksın.
Of Allah'ım, kafayı yiyeceğim, şu kölelik bitsin artık. Tamam ben gidiyorum o zaman, hepsini öldürüp geri geliyorum.
He, evet işte geldim, buradalar. Tamam, burada 2 3 adam var. Tamam, paraları daha çalmamışlar. Arabanın içi boş duruyor. İçeride bir iki kişi görüyorum. Kapının önünde de iki kişi var. O zaman şimdi silahları elime alıp saldırıya başlayabilirim. Hiç vakit kaybetmeden hızlı bir şekilde hepsini öldüreceğim. Gel ulan buraya gel. Elimde taramalı bir silah var. Tamam, bunların işini bitirdim. Çok güzel. Şu kapıdakilerin de işini bitirirsem eğer tamam. Hı, çok güzel. Arabaya hiçbir şey yükleyemeden hepsini burada öldüreceğim. Tamam, bir tanesi arkada paraları alıyor. Bu da onun korumalığını yapıyor. Şimdi hızlı bir şekilde bunu da öldürürsem hemen içeri dalarım. Bana bak, siz utanmıyor musunuz lan? Burada soygun yapıyorsunuz. Ben köle olduğum için sizi öldürmek zorunda kaldım.
Sen de kimsin? Şimdi seni öldüreceğim.
He, bütün adamlarını öldürdüm. Enayi gibi uyuyordun burada. Beni mi öldüreceksin? Çok güzel. Bu enayiler bankayı soymadan bunların da işini bitirdiğime göre bir an önce gidebilirim. Artık Kerem komisere onları öldürdüğümü söyleyeyim ve böylelikle kölelik sona ersin. Ben de eve gidip birazcık dinleneyim. Arkadaşlar, videoyu buraya kadar izleyen herkese çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Güle güle.